Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Çünkü aranızdan bir ya da iki kişiyi biliyorsunuz seçiyorum. Ücretsiz bir şekilde ritüelde tarot açılımıyla beraber yardımcı olmuş oluyorum. O yüzden de alma verme dengesini mutlaka sağlıyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, kanalıma abone oluyorsun, videoyu kaydet ve arkadaşlarına gönder. Ve muhteşem bir döngüyle yedi saniyede arzu ettiğimiz kişiyi aratacağız. Muazzam bir aratma çalışması, aratma ritüeliyle geldim sizlere. Herkes bu ritüelden sonuç alacak, kaçarı yok. Güzelce dediklerimi uyguluyorsunuz, videomu atlatmadan izliyorsunuz. Atlattığınızda vermiş olduğum nüansları kaçırıyorsunuz. Kaçırmayın. Güzelce izleyin ve arzu ettiğiniz kişi sizlere yedi saniyede mesaj atsın. Olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır, evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır. Yani birçok şey olabilir. Her konuya uygun bir çalışma var. Olmuyorsa lütfen tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Ekrandaki WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etmeye, gelsin, gitsin, ne isterseniz. Her konuyla ilgili beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Bir şekilde çözümleriz, bir şekilde istediğimiz sonucu alırız. Bunun lamicimi yok. Yani bunun bir kaçarı yok. Herkes çalışmalardan sonuç alır. Almayanlar yazsınlar. Bir şekilde çözümler ilerleriz. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü Aksesuar Instagram, TikTok, WhatsApp, tüm bilgilerim aşağıda var. Her yerden bana ulaşabilirsiniz. İşinize yarayacak bir sürü şey paylaşıyorum arkadaşlar. Özellikle aksesuar sayfam önemli. Enerjinizdeki eksikliklere uygun taşlarla buluşmak önemli. Ee, benden seans alanlara ben söylüyorum zaten. Enerjinde bu, bu, bu eksik diyorum ama direkt uzmanımıza yazabilirsiniz. Bir şekilde enerjinize uygun taşlarla kendinizi şifalandırabilirsiniz. Bunlar da önemli detaylar. Hemen çalışmamıza geçmek istiyorum. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Arzu ettiğimiz kişi yedi saniye içerisinde bu çalışma sayesinde bizlere ulaşıyor, bizleri arıyor olacak. Bir kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak arkadaşlar. Sadece ve sadece kalem istiyorum ve enerjimize dikkat edelim istiyorum. Her videoda bas bas boşuna bağırmıyorum. Lütfen enerjinize dikkat edin. Enerjinizi yormayın. Daha relax, daha sakin, daha gün ışığını alın. Müziğinizi açın, hazırlanın. Olmuş gibi, dönmüş gibi, aramış gibi. O halde olursak yedi saniye sonra o telefon çalacak.
Yeter ki siz isteyin. yedi saniyede herkes bu ritüel sayesinde sonuç alacak. İstediği kişiyi aratacak. Hem de nasıl istiyorsa öyle aratacak. Güzelce ritüelimi uyguluyorsunuz, dediklerimi yapıyorsunuz ve istediğiniz kişi sizleri arıyor. Bu kadar. Lamicimi yok. Herkes sonuç alacak arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Elimize sadece ve sadece onu hayal ederek ve onu düşünerek bir, bir, yedi, altı, bir, bir, yedi, altı sayı sekansını yazmanızı isteyeceğim arkadaşlar. bir, bir, yedi, altı sayı sekansını elimize yazıyoruz. Diğer elimizi sağ elimizle yazmış olduğumuz bir, bir, yedi, altı sayı sekansını kapatıyoruz. Bana yedi saniyede mesaj attın. Gözlerimiz kapalı, onu hayal ediyoruz. Bana yedi saniyede ulaştın. Beni yedi saniyede aradın. Bana ulaşmana, bana yazmana müsaade ediyorum. Müsaade etmiyoruz. Ket vuruyoruz ve enerjimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatmayın. Bana yedi saniye içerisinde ulaşmana müsaade ediyorum. Beni aradın, bana ulaştın, bana yazdın gibi dilediğiniz şeyleri söylüyorsunuz ve gözünüzü açıyorsunuz arkadaşlar. Ve yedi saniye içerisinde döngüsü başlıyor. yedi saniye içerisinde bana ulaştın. Bunlar, bunu uzatın. bir iki dakika boyunca bunu yapın. Söyleyin, o anda kalın. Dileklerinizi iletin. Elleriniz birbirine kavuşmuş. Gözünüz kapalı. Onu hayal ediyorsunuz. Bir, bir nevi terapötik çalışması yapıyorsunuz ve onu hayal ederken dileklerimizi söylüyoruz. yedi saniyede ona gitmek zorunda. Başka bir açıklaması yok. Bu tüm söylediğiniz her şey hayal ettiğiniz kişiye yedi saniyede ulaşıyor. Olmuyordur, olacaktır. Yine yapabilirsiniz, yine yapabilirsiniz ama herkes yedi saniyede sonuç alacak. Daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Avucumuz kapalı gözümüzle, avucumuz kapalı, gözümüz kapalı, onu hayal ediyoruz, söylüyoruz, diliyoruz, tüm isteklerimizi iletiyoruz. yedi saniyede beni aradın, yedi saniyede bana ulaştın, yedi saniyede işte şöyle ulaştın, böyle ulaştın gibi. Tüm dileklerimizi ve isteklerimizi söyledikten sonra gözümüzü açıyoruz, telefon elimizde. Onun bize mesaj attığını hayalleyelim arkadaşlar. Telefon elimizde, telefona bakıyoruz ve oradan bir mesaj geldiğini görüyoruz. Aklımıza geldikçe bu süre içerisinde bir bir yedi altı tıkanıklıklarınızı açacaktır. bir bir yedi altı bana mesaj attı, bana ulaştı, bana yazdı. Aramızdaki tüm sıkıntılar kalktı, mesafeler kalktı, tıkanıklıklar çözüldü gibi olumlamaları yapmaya devam etmenizi isteyeceğim. yedi saniye içerisinde bu enerji ona gidiyor olacak. yedi saniye içerisinde sizlere aramak isteyip, sizlere ulaşmak isteyip, yazmak isteyeceği bir hale gelecek. Bunun başka bir açıklaması yok.
Yazar yazmaz. Yazmazsa yine yapın, yine yapın, yine yapın. Hiçbir karması yok. İyi niyetle yapılan hiçbir çalışmanın karması olmaz. Biz iyi niyetimizi sadece bizi aramasını istiyoruz. Ve daha sonrasında karar ne olacağıyla alakalı sizin. Ben sadece size bir metot aktarıyorum arkadaşlar. Yeter ki siz böyle isteklerinizi söyleyin, dileklerinizi söyleyin. bir bir yedi altı sayı sekansından faydalanın. Gözünüzü kapatın, onu hayal edin. Yani yapacağınız şeyler çok basit. Ama yedi saniye gibi bir süreç içerisinde döngüsü başlıyor. Mucizevi bir çalışma arkadaşlar. Lütfen inancınızla beraber yapın. Telefon elinizde olsun. Beklentiye girmeden, beklentiye girmeden sadece onun yazdığını imgelemenizi, telefona bakarak onun bize mesaj attığını görmenizi istiyorum. Beklentisiz bir şekilde bunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında akışa bırakın. Olmuyorsa da yine yapabilirsiniz. Ama çok derin bir mevzunuz vardır. Sıkıntılı bir durumunuz vardır. Ne bileyim üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır. Bir sürü şey olabilir. Tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz. Bir şekilde sonuç alırız. Tüm süreçlerle alakalı WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Herkese, herkese uygun bir çalışma var. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Ama aksi halde mutlaka bu çalışma sayesinde ve bir bir yedi altı sayı sekansı sayesinde bu süreç karşı tarafa mutlaka gidiyor olacak. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini mutlaka sağlıyorsun. Şanslı isim sen oluyorsun. Aranızdan bir ya da iki kişiyi seçip ücretsiz seans veriyorum biliyorsunuz. Yapmanız gerekenler basit. Yoruma aldım kabul ettim yaz. Kanalıma abone ol, videoyu beğen, kaydet, arkadaşlarına gönder. Ve şanslı isim sen ol. Sizleri çok seviyorum. Her videoda söylemeye devam edeceğim. Ama siz kendinizi sevin. Eğer siz kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmeyecek. İç şifanızı bulun. Çocukluğunuzu görün. Ona sarılın. İç şifanızı bulmazsanız, çocukluğunuza sarılmazsanız, kendinize sevgi şefkat vermezseniz hiç kimse bunu dışarıdan size vermeyecek, verse yetmeyecek, verse anlamayacaksınız. Lütfen gözünüzü kapatın, çocukluğunuza gidin. Onu hayalleyin. Çocukluğunuza sarılın. Gelecekten geliyorum. Her şey çok güzel olacak. Ben senin arkandayım deyin. Çünkü siz kendinize destek vermezseniz kim verecek? Kimse vermeyecek. Lütfen içinize dönün. Birazcık yani mesaj atar, arar, ulaşır, geri döner. O ilişkiler hallolur. Kendimizle ilişkimizi çözmemiz lazım. Oraya odaklanalım. Sizleri çok seviyorum. Kocaman M C ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.